Arkadaşlar merhaba, ben Recep Ali Gündüz. Birçoğunuzun bildiği isimle Tayga Outdoor. Daha önce dıştan katılımlı toplu etkinlikler, kamplar düzenliyorduk. Pandemi süreciyle bu etkinliklerimize ara verdik. Bu hem sizin hem de kendi sağlığımız için aldığımız bir karar. İlerleyen süreçte pandeminin gidişatına göre etkinliklerimiz devam edecektir elbette. Ama şu an için uzun süredir planlarını kurduğumuz ama vakit bulup gerçekleştiremediğimiz bir işi gerçekleştireceğiz. 2 yıl önce bir YouTube kanalı açtık ama hiç video çekip yükleyemedik. Artık YouTube'da videolarımızı yüklemeye başlayacağız. Bu videoların içeriği bir kısmı kamptaki genel kampçılık eğitimleri üstüne olacak. Barınak yapma, hayati idame teknikleri üstüne olacak. Bir kısmı röportaj şeklinde olacak. Buraya gelen kampçılarla röportaj yapıp hem onlara kendi ekipmanlarını tanıttıracağız, hem de eğlenceli, korku dolu anılarını bize paylaşmasını isteyeceğiz. Bir diğer videomuzda kendimiz misafir kabul edip burada kendi bilgimiz, tecrübemiz el verdiği sürece onlara hayalindeki kampı yaptırmaya çalışacağız. Şu an bunların hazırlıkları içindeyiz. Şahinler Tabiat Parkı'ndayız. Geldik, yerleştik, çadırımızı kurduk. Tabii ki burada evlatlarımız var. Bunlarla beraber size güzel videolar çıkarmaya çalışacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Teşekkür ediyoruz şimdiden.